Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları TYT Soru Bankamızın TYT kampına hoş geldiniz. Bu videomuzda 9 nolu testi, yani genel tekrar testimizin ilki olan 9 nolu testi birlikte çözeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Show başlasın mı? Hocam durmam bile hata. Show başlasın. Arkadaşlar bize bir üçgen görüyorsunuz verilmiş. Bir de daire verilmiş. Şeklinde eşitlikler tanımlanıyor. Üçgende nasıl bir tanım vermiş? İçindekini al, 5 eksiğini al ve çarp. Dairenin tanımı nasıl verilmiş? İçindekinin 1 eksiğiyle 2 eksiğini demiş ki çarp. Tamam, bir sıkıntı yok. Hatta bize burada örnek de verilmiş. Allah razı olsun. Diyor ki bu ifadenin sonucu nedir? Hadi birlikte yapalım arkadaşlar. Üçgende ne yapıyorduk? Kendisi ve 5 eksiği. Kendisi ne? Eksi 2. Çarpı 5 eksiği. Eksi 2'nin 5 eksiği eksi 7 mi olur arkadaşlar? Süpersiniz. Bölü. Geldik daireye. Dairede diyor ki 1 eksiğini al ve 2 eksiğini al ve bunları çarp. Tamam. 1 eksiği eksi 4. 2 eksiği eksi 5. Bence soru bitti. Bana bunları çarp diyordu. Ben de bunları kalktım arkadaşlar. Çarptım. Hadi. X'in çarpımı 14 mü? Ala sana 14. Bölü. X'in çarpımı da 20 mi? Ala sana 20. Her iki tarafı 2'ye böldük. Cevap 7 bölü 10'dur. Var mı şıklarda 7 bölü 10? Tabii ki var hocam. Cevap Adana. X eksi 2'nin küpü ifadesi negatif tek sayıymış. Allah Allah. Dur, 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 dur. Negatif tam sayı. Önce bir negatife bakalım. Yani şunu demek istiyor. X eksi 2'nin küpü negatifmiş. Yani sıfırdan küçükmüş. Tamam, x eksi 2'nin küpü sıfırdan küçükse x eksi 2'nin kendisi de sıfırdan küçüktür. Yani x 2'den küçüktür. Onu çok iyi biliyorum. Ve ne diyordu arkadaşlar? Tek sayı. O zaman x eksi 2 eğer x eksi 2 eğer bir tek sayı ise <coughs> o zaman şu x'in ne olması arkadaşlar? X'in tek olması lazım. Doğru mudur? O zaman 2'den küçük ve tek sayı. Var mı şıklarda 2'den küçük ve tek sayı? Tabii ki var hocam. Cevap Edirne. Aşağıdaki verilen mavi, yeşil, kırmızı renkli kutular A ve B reel sayılarına bağlı olarak ifade edilmiş. Mesela kırmızı kutu A artı B.
Mavi kutu A, yeşil kutu da A çarpı B olarak ifade edilmiş. Diyor ki bunları düzmüşler baştan sona kadar. Ama nasıl dizilmişler? Onu da adam bize burada tanımını vermiş. En büyük olan en önde, en küçük olan da en arkadaymış. Aa, en büyük olan en öndeymiş. Dur, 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 dur. Şu o zaman en öndeymiş. Evet. Yani A çarpı B en büyük. Sonra mavi olan bak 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 A. Bu ortancaymış. Kırmızı olan da en arkada olduğu için yani A artı B de en küçükmüş. Tamam, bunları hemen sıralayalım. Yani A çarpı B en büyükmüş. Sonra A gelir. Evet. Sonra da A artı B gelir. Doğru mu arkadaşlar? Evet hocam. Tamam. Şu son ikisine odaklanır mısınız? Yani A büyüktür A artı B. A A'yı götürdü. Yani 0 küçüktür B. Yani B sıfırdan küçükmüş. Süper. Bunu anladık. B'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Şimdi B sıfırdan küçükse eğer bu A çarpı B en öndeyse o zaman A'nın pozitif olması imkansızdır. Nasıl yani hocam? Evet. Oğlum bakın. Rengimi değiştireyim. Bakın biraz mantık yürüteceğiz. B'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyor muyum? B negatif. Hocam A pozitif olsun. Tamam, A pozitif olsun. Oğlum A çarpı B negatif. A çarpı B negatif. A da hani pozitifti ya. Negatif nasıl pozitiften büyük olacak? Doğru değil mi? O zaman silelim hocam. Tamam, anladık hocam. Sildik. Aa. Sil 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 sil. Hocam sil. Hiç şey yapma. Demek ki A'nın pozitif olması imkansız. O zaman demek ki A arkadaşlar pozitif değilse A nedir? A negatiftir. Evet. Tamam, B sıfırdan küçük. B'nin negatif olduğunu biliyorum. Dedim ki A pozitif olamaz. Denedim. Negatif pozitiften büyük çıkıyor. İmkansız. Demek ki A'mız arkadaşlar %100 negatiftir. A da negatif, B de negatif. Bunu çok iyi biliyorum. Tamam. A negatiftir. Doğru. B pozitiftir. Yalan. A B'den büyüktür. Nereden biliyorsun? Kardeşim her ikisi negatif. Kim büyük kim küçük nereden biliyorsun? Hangisi kesinlikle doğrudur? Tabii ki yalnız bir cevap Adana. Arkadaşlar A1, A2, A3, A şeklindeki A kümesinin elemanları soldan sağa doğru sıralı ardışık tek sayılarmış. Tamam, ardışık tek sayılarmış. Anladık bunu. Yani A1 yazalım isterseniz. A2. Bunlar küçükten büyüğe doğru gidiyor ya. A3, A4, nokta nokta nokta. En sondaki de AN mi? Evet hocam. Tamam. Mavi kalemimizi alalım. Biraz kalem değişikliği. A1 1'miş.
Tamam. Bunlar ardışık tek sayılar değil miydi? O zaman sonraki 3, sonraki 5, sonraki 7, nokta nokta nokta. Tek sayıları biz 2n eksi 1 ile ifade etmiyor muyduk? N'e 1 yazın 1. N'e 2 yazın 3. N'e 3 yazın 3. terim 5. Görüyor musunuz? Demek ki tek sayı 2n eksi 1 ile ifade edilirdi. Denedim. Gerçekten de oldu. O zaman soru bitti. A15'i mi istiyorsun kardeşim? A15'i bana hemen bulun. Hocam kolay. N yerine 15 yazıyorsunuz. 31 çıktı 29 mu? Evet. Bana A10'u bulun. Hadi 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 10, 20, 19 mu oldu? <laughs> Bana bir de A13'ü bulun. Hocam o da kolay. N yerine 13 yazın. 13'ten 2'yi çarpın 26. 1 çıktı 25. Tamam. A5'ten A10'u çıkar diyor. Yani şu ikisini çıkar diyor. A15'ten A10 çıkarsa 10. Evet. Direkt hemen yanına yazalım. 10 bölü A13. Yani 25. 5'e 5'e böldüm. Cevap kaç oldu arkadaşlar? 2 bölü 5. Var mı şıklarda 2 bölü 5? Hocam hem de ilk şıkta var. Cevap tabii ki Adana. Tamam. Ne diyor sorumuz? Aşağıdaki verilen işlem ağacında her iki dairedeki sayılar bağlantılı olduğu işlemler uygulanarak elde edilen sonuç ok yönde gösterildiği daireye yazmaktaymış. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar. Mesela şurada eksi 8 var. Şurada ne var? 1 bölü 2 var. Adam ikisini ne yap demiş? Çarp demiş ve altına yaz demiş. Evet, yani şuraya yazacakmışım. Tam ikisini çarpınca şurası ne olur? Şurası eksi 4 olur. Doğru değil mi arkadaşlar? Sonra eksi 4'ten eksi 16'yı ne yap demiş? Bak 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 topla demiş. O zaman toplayınca şurası ne olur? Eksi 14 olur. Güzel, geldik buraya. Bak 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 burada ne var? Çarpma var. A ile 3'ü çarpınca burası B'nin olduğu yer ne olur arkadaşlar? 3A olur. Aa, demek ki B neye eşitmiş? B'miz 3A'ya eşitmiş. Haberiniz olsun. O bir kenarda dursun. Şimdi 3A ile 7'yi topla demiş. Toplayalım arkadaşlar. Evet bak görüyor musunuz toplamayı? Yani 3A artı 7. Tamam da aynı daireyi ifade etmiyor mu? 3 artı 7 ile eksi 14. Bana bunları eşle. Eş dediğin zaman soru biter. Hadi eşleyelim. 3A artı 7 eşittir eksi 14'ten. 7'yi karşıya attım. 3A eksi 21'den 3'e böldük. A ne olur arkadaşlar? A eksi 7 olur. A eksi 7 ise benden B'nin de 3A olduğunu biliyordum. O zaman B kaç olur arkadaşlar? Eksi 21 mi olur? Evet. X'in toplamı cevap eksi 28'dir. Yani Adana. Adam benden çünkü A artı B toplamı kaçtır diyordu. Soru bitmiştir.
Güzel bir soru. Bakalım sorumuz ne diyor? X çarpı Y çarpımını alacak kaç farklı değer vardır diyor. Aa, ne kadar güzel bir soru. Ama X ve Y de birer bak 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 doğal sayı diyor. Tamam, hemen yazalım. X artı Y eşittir 23'e. Şimdi arkadaşlar kalemimizin rengini değiştirelim. Dedim ki x'imiz 0 olsun. Doğal sayılar ya. Y 23 olsun. Çarptığın zaman 0 mı olur? Hocam 1'e 22 olsun. Süper. 2'ye 21 olsun. Çarpımlar hep birbirinden farklı çıkıyor. Nokta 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 nokta. En son 11'e 12 olsun. 11 ile 12'nin çarpımı da arkadaşlar 132'dir. Sonra 12'ye 11. Artık 11'den sonra 12 gelir ya. Tam da üsttekinin aynısı oluştu. Çarpınca yine 132 olur. Sonraki arkadaşlar <laughs> 13'e 10 olur. Zaten 11'e 12'den önceki. Yani şunu demek istiyorum. 0'dan 11'e kadar ve 12'den sonrası 23'e kadar zaten tersi değil mi arkadaşlar? Tersi, aynı sayılar çıkacak. Aynı sayılar çıktığı için diyor ki kaç farklı değeri vardır. Tamam. Yani burada aynı şey çıkacak, aynı şey çıkacak, aynı şey çıkacak. En sonda da neyi bulacaksınız biliyor musunuz? Sıfırdan başladığımız için serüven 23'e 0 olacak. Eki 23'e 0 çarpımı 0'dır. Biz onu yapmıştık. Ondan dolayı 0'dan 11'e kadar arkadaşlar burada kaç tane farklı değer çıkar dediği zaman tabii ki 12 farklı değer çıkar. Cevap Denizli. Bize şöyle bir tane tanım verilmiş. Sarı ok sağa baktığı zaman diyor ki ifade edilen işlemde ok sembolünün işlemleri bilinen işlem önceliği kuralı yerine, yani hani biz işlem önceliğinde önce çarpma bölmeyi sonra toplama çıkarma yapardık ya. Diyor onun yerine ok yönünde sırasıyla işlemi yap diyor. Ha, ne kadar güzel bir şeymiş. Sırasıyla. Mesela burada 5'ten 3'ü ilk başta ne yapacaksınız arkadaşlar? Sırasıyla ya toplayacaksınız. Yani 8. Sonra 8'den 4'ü ne yapmışlar? Çarpmışlar 32. Tamam. Şimdi geldik buraya. Önce 4'ten 10'u topladığınız zaman ne olur arkadaşlar? 14. Ala sana 14. Sonra 14'ten 2'yi birbirine böleceksiniz ya. Sırayla gidiyorsunuz ya. Yani 7. 7 ile 5'in de toplamı neye eşittir? 12'ye. Güzel. Bu arkadaşlar bizim bulduğumuz sonuç. Gerçek sonuç kaçtır? Gerçek sonuç eşittir. GS yazdık. Buradan da Galatasaraylı arkadaşlara selam olsun. Takım tutmuyorum, yanlış <laughs> anlamayın. Hani gerçek sonuç. Önce bölme yapılırdı. Doğru değil mi arkadaşlar? 4 artı 10 bölü 2 dedim.
Artı 5. Önce bölme yaptınız. Ne oldu burası? 5. 4, 5, 5. Hepsinin toplamı ne oldu arkadaşlar? 14 mü oldu? Tamam. Bulduğumuz sonuç 12. Gerçek sonuç 14. Tam da diyor ki bulunduğu sonuç bulunması gerekenden kaç fazladır? Arkadaşlar <laughs> bulunması gerekenden bu aradaki fark kaçtır? Hocam 2'dir. Yani 2 fazladır. Cevap Bursa. Bir matbaada basılan kitaplar ilk sayfasından itibaren 1, 2, 3 şeklinde doğal sayılarla sayfa numaraları veriliyormuş. Kitabımız 120 sayfaymış. Diyor ki x tane toplam x tane rakam kullanılmış. Diyor ki x kaçtır? Yani 120 yapraklı, 120 sayfalı bir kitapta toplam kaç tane rakam kullanılmıştır? Önce birler basamağından başlayalım. Kitapların sayfaları birden başlar değil mi? 1, pardon kalem almayı unutmuşum. Kalem almayı unutmuşum. Kalem almayı unutmuşum. Ah, kalemimizi aldık. Tamam, burayı sildim. 1, 2, 9'a kadar. Önce bir basamaklı sayılardan başladım. Hocam 9 tane rakam kullanılır. Doğru değil mi? 2 basamaklara geçelim. 10, 11, nokta nokta nokta, 99'a kadar. Arkadaşlar toplam bizim 90 tane sayı vardır. Evet, son terimden ilk terimi çıkarın 89. Bölü artış miktarı artı 1. Yani bizim burada 90 tane sayı var. Her birisi 2 rakamlı olduğu için 90 çarpı 2'den yani 180 tane rakam kullanılır. Haberiniz olsun. Tamam. Ve geldik şimdi 3 basamaklara. 100, 101, nokta nokta nokta, 120. Arkadaşlar 100'den 120'ye kadar. 120'den 100 çıktı 20. Bölü 1 20. Bir fazlası 21. Burada 21 tane sayı var. Tamam, 21 sayı her birisi 3 basamaklı olduğu için her bir sayıda biz 3 tane rakam kullanmıyor muyuz? Çarpı 3. Yani 63. Tam 9, 180, 63. Bana bunları toplar mısınız? Topladığınız zaman soru biter. 9, 180 ve 63. Topla bana bunları kardeşim. Bakalım cevap neymiş? 252'ymiş. 252. Şıklardan 252'yi bulursun ve işaretlersin. Soru bitmiştir.
A'yı bize vermiş soruda. Diyor ki birinci çarpan A altında N1 ile gösteriyormuş. İkinci çarpan da A altında N2 ile gösteriliyormuş. Tamam hocam, hiçbir sıkıntımız yok. Yani diyor ki AN1, yani bizim birinci çarpanı 2 azaltacakmışız. Birinci çarpanı 2 azaltacağız. İkinci çarpan da 3 arttıracakmışım. Tamam. Diyor ki sonuç nasıl değişir? Hadi birlikte yapalım arkadaşlar. Şimdi üstüne evet yazabilirim. Birinci çarpan 2 mi azaltılıyor? Şunu 2 azaltır mısınız? 2 azalttığınız zaman 2 olur. Al sana 2. Bunda 3 artır diyor. 3 arttırınca ne olur arkadaşlar? 8 olur. Tamam. Geldik buraya. Şunu 2 azaltacaktık. Birinci çarpanlar 2 azalıyordu. Yani 3. Şunu evet bunu 3 artıracaktık. 3 artırınca ne olur? 9. Güzel. Şunu 2 azaltacaktık. 4. Şunu 3 arttıracaktık. 10. Güzel. Bu şekilde hikayemiz devam ediyor. Artı. En sona geldik arkadaşlar. 14'ü diyor ki 2 azalt. Yani 12. 15'i 3 arttır. Yani 18. Nasıl değişir? Bunları tabii ki alt alta çıkaracağız. Değişim bulmak için alt alta çıkarmak lazım. Alt alta çıkartalım arkadaşlar. Bakalım sonuç kaç çıkacakmış. Bak bak bak. İkisinin çarpımı kaç oldu arkadaşlar? 16. 4'ten 5'in çarpımı ne oldu? 20. 16'dan 20 çıktı, söyleyin bana. Eksi 4. Güzel. Şurası ne oldu? 27. Şurası ne oldu? 30. 27'den 30 çıktı. Eksi 3. Güzel. Şurası 40. Şurası 6 kere 7 42. Çıkardık eksi 2. Aa, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1 diye devam edecek. Şu ikisinin çarpımı 12 ile 18'in çarpımı arkadaşlar 216 mıydı? Şu 14'ten 15'in çarpımı da 210 mu? Alt alta çıkarınca ne olur? 6. Aa güzel. Benden bunların sonucunu istiyor. Tamam. Eksi 4'ten artı 4'e kadar hepsi birbirini ne yapacak? Götürecek. Şurada bir artı 4'ümüz var. Bir de artı 5 artı 6'mız var. Şu eksi 4'ten artı 4'e kadar hepsi birbirini götürecek. O zaman geriye bir tek 5 ve 6 mı kalacak? Evet hocam. 5 ile 6'nın toplamı da neye eşittir? 11'e eşittir. Yani 11 artar. Cevap Adana.
Güzel bir soru. Diyor ki toplama, çıkarma, çarpma, bölme. İşlemlerini K, L, M yerlerine yerleştir diyor. Tamam, yerleştiririm. Ve diyor sonuç 4 olsun diyor. Süper. Birinci şıktan başlayalım mı? Birinci öncülden. Şurası eksi olsun dedim. Şurası artı olsun dedim. M de çarpı olsun dedim. Bakalım sonuç 4 çıkacak mı çıkmayacak mı? Ondan eksi 2 çıktı. Şurası 12 mi oldu arkadaşlar? Evet, artı 4. Evet, 12 artı 4. Kutu parantezi. Al sana kutu parantezi. Çarpı eksi 4. Oho. Bu cevap eksi 64 oldu ya. <laughs> Cevap hiç de 4 olmadı. Temizle. Yanlış. Yani A öncülü yanlış. B'ye sıra geldi. Artı. Çarpı bölü. Alasana çarpı, alasana bölü. Bakalım sonuç 4 çıkacak mı çıkmayacak mı? 10 ile eksi 2'nin toplamı 8 mi arkadaşlar? Evet. Çarpı 4. Hata olmasın. Evet, evet, evet. Bak arada çarpma var ya. Çarpı 4. Bölü. Eksi 4. Arkadaşlar 32'yi eksi 4'e bölün. Bunun cevabı eksi 8'dir. <laughs> Yani 4 değildir. O da yanlış. Allah aşkına C'yi de siz bana deneyin. Ben bir Denizli'ye bakmak istiyorum. Niçin? Çünkü cevap Denizli olduğu için. Hadi Denizli'ye bakalım. Çarpma. Ama diğer şıklarda Allah aşkına bana bir deneyin. Bakın deneyin. Burası dedim ki çarpı artı bölü. Artı ve bölü. Tamam. Önce neyi yapıyordunuz? Çarpmayı yapıyorsunuz. Yani eksi 20. Artı 4. Kutu parantezi. Bölü 4. Yani eksi 4 daha doğrusu. Bakalım bunun sonucu arkadaşlar 4 çıkacak mı çıkmayacak mı? Şu ikisinin toplamı eksi 16. Eksi 16'yı eksi 4'e bölünce cevap ne olur? Hocam cevap tabii ki 4 olur. Yani cevap Denizli. Ama diğer şıklarda lütfen deneyin. Güzel bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Diyor ki K eksi L farkı nedir? Şimdi arkadaşlar buradaki sıkıntı şu. K'nın terim sayısı. K'nın terim, böyle diyelim. Dur silgimizi alalım. Terim sayısını bana bulur musunuz? Yani şurada kaç tane terim var K'da? Hocam son terimden ilk terimi çıkardınız. Bölü artış miktarı artı 1. Hatırladınız mı? Yani 21. Evet, 91'den 31 çıktı 60. 3'e böldüm 20, bir daha 21. Bana L'nin terim sayısını bulur musunuz? Hocam kolay. 76'dan 30 çıktı. Bölü artış miktarı artı 1. Yani 76'dan 30 çıktı. 46. 2'ye böldüm 23. Bir daha 24. Aa, L'nin terim sayısı 24'müş. Demek ki burada 24 tane sayı var. Ama burada 21 tane sayı var. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Bu tamam, buraya kadar hiçbir sıkıntımız yok. Demek ki L'nin terim sayısı K'dan kaç fazlaymış? 3 fazlaymış. O zaman şöyle diyelim. 3 fazlaysa 76, 74, 72, 70. Şöyle diyelim. Burası 70 artı 72, ikişer ikişer artıyordu ya. Artı 74 artı 76. Güzel. Hani 76'ya kadardı. 3 tanesi fazlaydı ya. O fazlalıklar bir kenarda dursun. Maksat 91'in altında aslında 76 yokmuş. Aslında arkadaşlar ne varmış? 70 varmış. Hani 21 tane terim, 21 tane terimin altında olsun diye. Güzel. K eksi L. Bana bunları çıkar diyor. Arkadaşlar çıkarma işlemi yaptığınız mı soru biter. Aa, hadi bakalım. Çıkarmayı yapalım. <laughs> Hocam hadi yapalım. Mavi kalemimizi de alalım. 31'den 30 çıktı. 1 artı. 34'ten 32 çıktı. 2 artı. 37'den 34 çıktı. 3 artı. Nokta nokta nokta. 91'den 70 çıktı. 21. Eksi 72, 74, 76. O da 222 mi arkadaşlar? Evet. 222, 72, 74, 76. Hepsi de eksi olduğu için toplayıp önüne eksi koydum. Tamam. 1'den 21'e kadar sayıların toplamı nedir arkadaşlar? 21 çarpı 22 bölü 2 demek değil mi? Eksi 222. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. Şurası 11 mi oldu? 11 ile 21'in çarpımı 21, 21 dedim. Alt alta topladım. 1, 3, 2. 231. 231'den 222 çıktı. 231'den 222 çıkarsa cevap 9 kalmaz mı arkadaşlar? Evet hocam. Cevap Adana. Güzel bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Özel bir sorudur. Diyor ki 24 bölümlük bir oyunum varmış. Tamam. Bölüm numarası Y. Yani birinci bölüm Y bölüm numarasıymış. Mesela birinci bölümde Y'ye 1 yazacaksınız. İkinci bölümde Y'ye 2 yazacaksınız. Üçüncü bölümde Y'ye 3 yazacaksınız. Toplam 24 tane bölümde oluşuyormuş. Tamam. Diyor ki soru benden ne istiyor? Ben soruyu bütün bölümlerin x dakikada bitiyormuş. Ha, bütün bölümler x dakikada bitiyorsa bütün bölümlerin toplamını benden istiyormuş. Tamam. Hadi bulalım. Mesela birinci bölüm. Y yerine burada 1 yazar mısınız? Söyleyin bana. 1 artı 1 bölü 12. İkinci bölümde y yerine 2 yazmıyor musunuz? 2 artı 1 bölü 12 ya. Hepsinde 1 bölü 12 bir defa kesin olacak. Ben niye 2 yazdım ki? Özür. Ah. Evet, evet, evet. 2 artı 1 bölü 12. Üçüncü bölüm 3 artı 1 bölü 12. Nokta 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 nokta. Bana kaçıncı bölüm diyordu? 24 tane bölümde oluştuğu için 24. bölümde 24 artı 1 bölü 12. Bence soru bitti arkadaşlar. Hadi toplayalım bunları. Önce 1, 2, 3, 24'e kadar. Yani iki tane terim yana toplanmış ya. Toplananlardan ilklere bakalım. Bak burada ne var? 1, 2, 3, 24'e kadar. Sayıların toplamı 24 çarpı 25 bölü 2 demek değil mi? Artı. Arkadaşlar 1, 1, 1, 1, 1, 1. Burada kaç tane 1 var? 24 tane birimiz var. Bölü. Bir de payda da 12'miz de var ya, onu da unutmayalım ha. Tamam. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. Şurada ne kaldı arkadaşlar? 12 mi kaldı? Süper. Evet. Şu 24'ü de şöyle yazabilir miyim? 24'ü sildim. 12 çarpı 2 yazdım. Tamam. Şurada 12 var. Şurada 12 var. 12 parantezinde. Şurada 25 artı 2 kaldı. Evet. 25 artı 2 bölü 12. Şu 12'ler birbirini götürdü mü? Götürdük hocam. 25 2 daha cevap ne olur? Cevap 27 olur. Var mı şıklarda 27? Hocam var mı demem bile hata. Cevap Edirne. Böylece bu testi bitirmiş olduk.